Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar TB3 SİHA, sınıfın dünyanın en iyisi olan yerli elektrooptik sistem ASELFLIR 500'de yaptığı ilk uçuş testini başarıyla tamamladı. Şirketten yapılan açıklamaya göre Milli SİHA Tekirdağ Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen orta irtifa sistem tanımlama ve performans testinde ilk kez Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen ASELFLIR 500'de uçtu. İcra edilen test kapsamında dünyadaki muadillerine göre en yüksek performansa sahip olan ASELFLIR 500, elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi entegrasyonu başarıyla gerçekleştirildi. Test sırasında eğitim uçuşu yapan Bayraktar Akıncı TİHA'da ASELFLIR 500 tarafından takip edildi. Böylece Bayraktar TB3 SİHA 6 saat uçuş gerçekleştirdiği 25. uçuş testini de başarıyla tamamlamış oldu.